Dualtron'da parmak izi nasıl kullanılır? Yüklemelerimizi yaptık. Artık bekleyişe geçtik.
Dünya ile aynı anda neredeyse çok üst kalite cihazlar geliyor.
Işık yanıp sönmeye başlarken parmağımızı basılı tutuyoruz. Tanımladığım parmağımı basıyorum. Tak.
Oo, hayat geldi. Hemen arkada böyle bir yetmiş beş inç ekranlı bir X iki var.
Daha büyük bir ekran, renk kalitesi inanılmaz yüksek. Hazırsak başlayalım.
Herkese selamlar.
Herkese DUALTRON Maçka Store'dan merhabalar.
DUALTRON Maçka Store'da yine Yunus Şener'le beraberiz.
Evet sevgili Alper Demirkaya ile bu hafta yepyeni temel bilgilerle ilgili bir videoyla birlikte olacağız.
Evet, güzel bir konu.
Aynen.
Ee, bu arada iki bin yirmi dört bütün hızıyla devam ediyor.
<laughs> Kesinlikle sıkı başladık, sıkı gidiyoruz.
Ee, yeni, evet, yeni cihazlar geliyor.
Heyecanlıyız.
Onlar yaklaştıkça bizdeki heyecan katsayısı da artıyor. Ee, bu
Kesinlikle. Buradan da hani şunu duyuralım. Hani yeni gelecek biliyorsun DUALTRON ürünlerimiz vardı.
Evet, evet.
Bir de tek tekerlerimiz vardı.
Evet, evet.
Yüklemelerimizi yaptık. Artık bekleyişe geçtik.
Kesinlikle.
Bakalım gemimiz yavaş yavaş İstanbul'a doğru yaklaşıyor.
Çok güzel DUALTRON modelleri gelirken bunun yanında dünya ile aynı anda neredeyse çok üst kalite cihazlar geliyor. Lynx ve V on dörtler. Bir de bunlarda en kritik nokta performanslı pil elli S'lerle geliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerçekten merakla bekliyoruz.
Dediğin gibi hani V on dörtte elli S pille geliyor ve özel en son çıkardığı InMotion'ın evet hem offroad hem düz yola uygun özel lastiğiyle birlikte geliyor.
Evet. Çok, çok harika bir lastikle geliyor. Ben o lastiğin fotoğrafını köşeye bir yere koyayım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu köşeye koyduğum lastiklerle geliyor. InMotion V on dörtler gerçekten heyecanlandırdı yani.
Evet, artı buna ek olarak da biliyorsun Lynx'lerde street lastikler ve elli S pille geliyor.
Evet.
Yani hakikaten çok çok özel ürünler olacak.
Onlar evet.
Ee, bir ya da iki tane kalmış olması lazım stoklarımızda da. Dileyenler varsa bir an evvel elinizi çabuk tutun diyorum.
Kesinlikle.
Bu fırsat kaçmaz.
Tükenmek üzere.
Kesinlikle ve DUALTRON tarafına geldiğimizde de Dualtron'da da biliyorsun yeni modeller geliyordu.
Yeni modeller var.
Onunla ilgili de yenilenmiş modeller var.
Yenilenmiş modeller var.
Çok kısa onunla ilgili de bilgi vereyim. Bir iki tane de görselini atarsın.
Tabii tabii. Tabii ki.
Biliyorsun Dualtron'un ilk başlangıç modellerinden Mini'nin kardeşi diyelim. E, DUALTRON Togo geliyordu.
Evet.
Çok güzel bir model fiyat performans olarak. Onun dışında çok merakla beklenen Spider Max modeli geliyor.
Evet.
Yani onda üzerinde çok fazla ekipman var.
Yeni bir ürün.
Bir diğer modelimiz de Dualtron Achilles'un yeni versiyonu geliyor.
Evet evet.
Bir diğer modelimiz de Storm Limited'ın yeni versiyonu geliyor.
Bir tane daha.
Geliyor da geliyor yani.
Başka bir tane daha vardı sanki.
<laughs> Bir iki tane daha var. Onlar da sürpriz kalsın.
Tamam oldu.
Ee, gerçekten çok yeni modeller geliyor. Hem DUALTRON hem de tek teker tarafında heyecanla bekliyoruz. Bakalım önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda neler olacak?
Kesinlikle.
Sürprizlerimizi bekleyin.
O zaman konuya girelim istersen, şu güzel konuya.
Kesinlikle istersen ufak ufak videomuza geçelim.
Tamam. Tamam.
Bakalım videoda neler olacak.
Hadi.
Evet, DUALTRON MAÇKA Store temel bilgileri içeren videolarımızdan bir tanesiyle yine karşınızdayız. Bu hafta neyi anlatacağız?
Evet.
Bu hafta gerçekten bize çok soru gelen bir konu vardı. Ee, ve gerçekten insanlar merak ediyordu ve bunu telefonla anlatmak da biraz zor oluyordu. Ee, Türkçe'de zaten videosu yoktu. Yurt dışı videoları bile çok az olan bir aksesuar.
Evet.
Parmak izi. Dualtron'da parmak izinin yönetimi, parmak izinin modülü nasıl çalışır, nasıl açılır, nasıl takılır, nasıl resetlenir gibi birçok konu var.
Hiç değinmediğimiz bir konu. Güzel bir konu.
Farklı parmaklar nasıl yüklenir?
Hmm.
Bunun çok detaylı konuları var. Biliyorsun Dualtron'da A üç ekranları kullandığımız dönemlerde ve hala da kullandığımız modeller var.
Evet.
Emniyet olarak, yani cihazın güvenliğini sağlamak adına Dualtron'un Mini Motors'un orijinal parmak izi modülü var.
Evet.
Burada gördüğümüz gibi. Bu parmak izi modülünü kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve bu parmak izi modülüyle Dualtron'umuzu bizden başkası açamıyor.
Süper.
Şimdi buna başlayalım. Önce bu parmak izimizin zaten teknik serviste montajı yapıldı. Bu A üç ekrana kablo aracılığıyla montajımız yapılıyor. Bu şekilde didon bölgesinde de montajı yapılıyor. Bu şekilde tam ekranın ön kısmında durarak gayet güzel bir görsel sağlıyor bize.
Hı hı.
Hiçbir şekilde rahatsız edici değil, gayet de şık. Şimdi bu nasıl kullanılır, nasıl aktif edilir, parmak izleri nasıl yüklenir?
Evet, bence de.
Çok özet, kısa, öz ve anlaşılır bir şekilde bunları anlatacağım.
Tamam, merakla bekliyorum.
Şimdi önce cihazımızı kapatıyorum.
Tamam, kapattık.
Şu an bu parmak izi sıfır taktığımız bir parmak izi, hiçbir parmak izi tanımlaması yok.
Sıfırdan tanıtma yapacaksın.
Evet, bunu açtığımız zaman cihazımız açılıyor ve burada bir ışık yanıyor. Burada ekran açılıyor ama gördüğün gibi burada ışıklar gelmedi. Şu an cihaz kapalı.
Evet. Hı hı.
Biz burada parmak izini yüklemeden cihaz açılmaz.
Şu an seni bekliyor.
Şu anda bir tanım olmadığı için ben herhangi bir parmağımı buraya dokundurduğum zaman cihaz açılıyor.
Ha.
Şu anda hani bu da çok kısa da olsa bir güvenlik sağlıyor diyebiliriz. Parmak izi yüklemesini yapmıyor olsak bile.
Evet.
Herhangi bir, mesela bir kez daha deniyorum şöyle. Tekrar açıyorum. Mesela bak, herhangi bir dokunmayla cihazımızı açıyorum şu anda.
Açıldı.
Herhangi bir yükleme yok. Şimdi yüklemeyi nasıl yapacağız? Önce tekrar kapatıyorum. Bunları bilerek böyle anlatıyorum ki çünkü burada mesela cihazı açtıktan sonra hemen onu da görelim. Şimdi burada ışık yanıp sönmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu ışık yanıp sönme sürecinde müdahale etmezsek, şimdi etmezsek birazdan göreceğiz. Bak ışık söndü. Artık hani hiçbir müdahale yapamayız. Burada herhangi bir çalıştırma da yapamayız.
Evet, evet.
Yani yükleme de yapamayız. Yani bunu açar açmaz hemen yapmamız gerekiyor ışık yanarken. Bu önemli bir konu.
Evet, anladım.
Bir daha kapatıyorum ve bir daha açıyorum. Şimdi yükleme nasıl yapılır? Cihazımızı açıyoruz.
Hı.
Işık yanıp sönmeye başlarken parmağımızı basılı tutuyoruz.
Hı.
Burada yanıp sönen mavi ışığımızı değişime uğrayacak.
Mavi sabitledi.
Aynen. Sabitlendikten sonra çekiyoruz ve şimdi yükleme işlemine geçiyoruz.
Hı.
Bu parmağımızla.
He.
Basıyoruz, çekiyoruz, basıyoruz, çekiyoruz. Bak hep yeşil oluyor. Mavi, yeşil, mavi, yeşil, mavi. Bak şimdi açık maviyi verdi bize.
Evet.
Gördün? Şu anda işlem tamam.
Onu tanımladı.
Tanımladı. Şimdi kapatıyoruz, bakalım tanımlamış mı?
Evet.
Açıyorum. Dolayısıyla artık başka bir şeyle açılmayacak. Demin şu serçe parmağımla açıyordum farkındaysan. Bakalım açılacak mı? Açılmadı. Kırmızı verdi.
Evet, açılmadı.
Ama bunu tanımladığım parmağım basıyorum. Tak.
Oo, hayat hayat geldi.
Açtık. Bu kadar.
Evet.
Olay bu. <laughs> Tanımlamayı yaptıktan sonra devam ediyoruz. Peki şimdi birinci parmağımızı kaydettik.
Evet.
Biz diyelim ki bir parmak daha kaydedeceğiz veya bir parmak daha kaydedeceğiz. Ya kendi parmaklarımızdan ya da ailemizin diğer bireylerinden.
He.
Bunu nasıl yapacağız? Cihazımız kapalı. Şu an bu parmağımız kayıtlı.
Tamam.
Cihazımızı açıyoruz. Önce cihazımızı aktif ediyoruz kayıtlı parmağımızla. Aktif ettik.
Evet, yandı ışıklar.
Daha sonrasında tekrardan başta olduğu gibi şu şekilde dokunaraktan kayıt moduna geçmesini sağlıyoruz.
Hmm.
Bu şekilde basılı tutuyoruz.
Sabitledi, evet.
Sabitledi. Mavi ışığımız geldi. Şimdi kayıt moduna geçti. Bir diğer parmağımızı kaydediyoruz. Mavi ışığımız yanmıştı. Şu anda o da kayıt oldu. Şimdi bir kapayalım bakalım.
Evet. Tamam.
Tekrar açıyorum.
Testini yapıyoruz.
Şu anda bu parmağımı da kaydettim. Bakalım açacak mı?
Evet, açtı.
Açtı. Diyelim ki üçüncü bir parmağı kaydedeceğiz. Evet, bir diğer parmağımızı kaydetmek istiyorsak bakalım üçüncü parmakta nasıl hareket edeceğiz? Cihazımızı açıyorum.
Tamam.
Kaydettiğimiz parmaklardan bir tanesi de cihazımızı açıyoruz. Daha sonrasında basılı tutuyoruz. Burada sabit maviye dönene kadar bekliyoruz.
Hı hı.
Döndü.
Hı hı.
Ve şu an kayıt moduna geçti. Mesela serçe parmağımı koyacağım.
Evet. Yeni bir parmak ya da aile üyelerinden yeni birisi.
Aynen. Burada açık mavi çıkana kadar bekledik. Açık mavi çıktı.
Onu da kaydetti o zaman.
Aynen. Bakalım kaydettim serçe parmağımızı.
Test, test yapıyoruz.
Şimdi son kez açıyorum. Serçe parmağımla hop açıyorum.
Ve açıldı. Evet.
Şimdi en önemli sorulardan bir tanesi.
Hı.
Bunları yaptık.
Evet.
Veyahut başka birinden ikinci bir cihaz aldık ve parmak izi var. Parmak izini nasıl resetleyeceğiz?
Bak bu çok enteresan.
Evet.
Gerçekten lazım bu.
Şimdi parmak izi nasıl resetleyeceğiz? Onu da şöyle yapacağız. Hazırsak hemen başlıyorum. Cihazımız kapalı. Cihazımızı açtım.
Önce parmağımızı tanıtıp cihazı aktif hale getiriyoruz.
Hı hı.
Cihazımız aktif ve buraya on saniye basılı tutuyoruz.
Hı hı. Hı.
Kırmızı ışık yanana kadar.
Evet, kırmızı.
Kırmızı ışık yandı. Peki, kapıyorum cihazı. Bakalım kaydettiğimiz parmaklar gitti mi, kaldı mı?
Bakalım.
Açıyorum. Cihaz kapalı.
Kapalı.
Şu anda hiç kayıt olmayan bir parmakla bunu açabiliyor olmam lazım.
Evet, sıfırlandığına göre açtı.
Resetlendiyse. Ve açtım. Resetleme işlemi de bu kadar.
Gay- gayet basit.
<laughs> Yani yeterince anlattık diye düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Ee, gerçekten hani burada kaydetme, resetleme bunlar nasıl yapılıyor, bu önemli konulardan bir tanesiydi.
Evet.
Ee, bu videoyu da kısa süre içinde izleyicilerimizle buluşturmak istedik.
İyi yaptın. Bununla ilgili sorular geliyordu.
Bence güzel oldu. Parmak izi gerçekten çok başarılı çalışıyor bu arada, modül olarak da iyi çalışıyor.
Hı hı.
Ee, gerçekten hani i üç ekran kullanan kullanıcılarımıza şiddetle öneriyoruz.
i dörtte olmuyor herhalde bu, değil mi artık?
i dörtte zaten biliyorsun istenirse teknik olarak bunlar takılabilir bu arada.
Şifreleme. Hı.
İlla isteyen olursa i dörde veya yeni i üçlere de takılabilir. Ama onlar da şifreleme özelliği olduğu için pek gerek yok.
Hı hı. Şifreleme vardı evet i dörtlerde.
Ama illa istenirse teknik olarak takmak mümkün tabii ki.
Takılabilir yani. Evet.
Senin sormak istediğin bir şey varsa söyleyeyim.
Bu konu gerçekten detaylı anlattın da hemen arkada böyle bir yetmiş beş inç ekranlı bir <laughs> X iki var.
Yoksa sona doğru gelelim. <laughs>
Yani bu o tarafa geçeyim bari.
Evet evet gel gel bu tarafa gel.
Bu Gökhan yine bir şeyler yapacağım diyordu. Yapmış galiba.
Evet ya, bu da bizim bayağıdır üstüne çalıştığımız konulardan bir tanesiydi.
Büyük bir ekran.
Ama vakit bulamıyorduk yoğunluktan.
Hı hı.
Ya burada biliyorsun bizim geri görüş kamera sistemini zaten kurmuştuk. Onu da görsellerini veya linklerini koyabilirsin üst tarafa. Ee, ama burada hani daha büyük bir ekran, renk kalitesi inanılmaz yüksek, kamerası inanılmaz yüksek ve bakarsan şu an kameraya bak, beni görüyor musun orada?
Evet, daha önce bahsettik.
Şu an yüz seksen derece duruyorum kameraya bak.
Evet, çok kesinlikle öyle yani.
yüz seksen derecedeyim şu anda. yüz seksen dereceden beni görüyor.
Yani kameramız da bu.
Dolayısıyla gerçekten çok başarılı oldu. Özellikle X modelleri için görsel de çok iyi ama diğer modellere de uygulamak mümkün. Bununla ilgili de önümüzdeki haftalarda yine yeni bir video daha çekeceğiz.
Ha, yapacak mıyız?
Yeni geri görüş kamerası tipleriyle alakalı. Onunla ilgili de detaylı bilgileri paylaşıyor olacak ama şimdilik böyle kısa bir spoiler vermiş olalım.
Güzel olmuş. Çok harika olmuş. O zaman konumuz bitti mi?
Vallahi konumuz bu haftalık bu kadar. Teknik bilgilerle ilgili parmak izini anlattık.
Hı hı.
Önümüzdeki haftalarda birkaç konu daha var. Yine çok talep gelen. Onlardan da bahsediyor olacağız.
Tamam.
Keşke bugün de sürebilseydik diyorum ama <laughs> hava hava hem yağmurlu hem çok soğuk.
İşte gördüğün gibi yağışlı. Ben bile zor geldim. Evet.
Yani biraz uzağız sürüş günlerinden bu aralar ama önümüzdeki hafta iyi gözüküyor. İnşallah önümüzdeki hafta bir fırsat bulursak telafi ederiz.
Telafi ederiz. Tamam.
O zaman bu haftalık DUALTRON Maçka Store'dan bu kadar, Dualtron'dan bu kadar diyelim.
Tamam. Tamam.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bol sürüşlü, bol güneşli günler diliyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.